Başörtü için anayasa teklifi meclise sunuldu dedik. Bugün uzun zamandır gözler o noktadaydı. Meclise gelecek teklif bekleniyordu. Ekip arkadaşımız Dilber Dek'te konunun detaylarını bizlerle paylaştı. Elbette o noktadan yeni gelişmeler geldikçe süreci biz de sizlerle paylaşacağız ama gözlerin çevrildiği bir nokta daha vardı. O da EYT için beklentiler. İşte o beklenen açıklamayı da dün akşam saatlerinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yapmıştı. Açıklamayı merak edilenleri cevapladı ve şunu söylemişti yaptığı açıklamada: düzenlemeyi meclise getireceğiz ve bu Ocak ayına sarkmayacak, Aralık ayının sonuna kadar bu konuyu netleştireceğiz demişti Bakan Bilgin. Tabii EYT konusunda pek çok merak edilen soru var. Örneğin yaş sınırı gelecek mi? İşte borçlanma olmalı mı gibi EYT bekleyenlerin de merak ettiği pek çok soru var. Kaç kişi ne şekilde bunlardan yararlanabilecek? Konu neleri kapsayacak? İşte biz de hem buradaki süreci takip edip sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz hem de uzmanlarla konuyu konuşmaya devam ediyoruz. Bir konuğumuz olacak. Konuğumuzla birlikte bu konunun detaylarını konuşacağız. Yine asgari ücret noktasında beklentiler neler? Beklenti ne olacak? Asgari ücrette nasıl bir süreç yaşanacak? Hem EYT'yi hem asgari ücret beklentisini de konuğumuzla birlikte konuşacağız. Ekonomist ve yeminli mali müşavir Muhammet Bayram konuğumuz olacak. Hazırsa hocam hoş geldiniz diyeyim yayınımıza.
Hoş buldum Ayşenur Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi tabii sizlere bağlanmadan önce ben konuyu izleyicilerimiz için biraz özetledim. Dün akşam saatlerinde de Bakan Bilgin bir açıklama yaptı ama tabii konu henüz net değil. Aslında kendisi merak edilen sorulara ilişkin de cevaplar verdi. Örneğin düzenlemenin detayları ne olacak? Aralık ayının sonuna kadar netleşeceğini de söylemişti Bakan Bilgin. Bu arada en çok sorulan soru da şu oldu. Yaş sınırı olacak mı gibi. Bu noktada beklentiler neler? Hemen sözü size bırakayım, buyurun.
En baştan sorunuzu cevaplandıralım çünkü milyonların bir beklentisi var, merakla beklentisi var buna ilişkin.
Evet. Hı hı.
Şimdi EYT düzenlemesi adı üstünde emekli yaşa takılanlar düzenlemesi.
Hı hı.
Burada yaştan dolayı bir birikim var. Yani emekli olamayanlar var. Diğer iki kademede nedir? Prim gün sayısı ve sigorta süresi. Zaten yaş şartı en baştan beri bu torbanın içerisindeydi, bu yasanın içerisindeydi. Yani düşük bir ihtimal de olsa vardı.
Hı hı.
Ama ben 48 ila 50 yaş, yani kadınlara 48 yaş, erkeklere 50 yaş gelmesini ya da kadınlara 50 yaş, erkeklere 52 yaş gelmesini düşük bir ihtimal olsa da bir ihtimal olarak görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
EYT yine tekrar adlandıralım isterseniz ne olduğunu izleyicilerimiz merak edenler içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
850-99 tarihi itibariyle bu bir milat. Bu tarihten önce işe başlayanlar, sigorta olanlar EYT olarak kendini adledebilir. Ve bu vatandaşlarımız 950-99 tarihi itibariyle çıkan bir yasa ile yaş şartı getirildi. Kendilerine kademeli olarak, yine aynı şekilde kademeli olarak da prim gün sayıları artırıldı. İstekleri şudur.
Bunlar işe başlandığı tarih itibariyle sigorta süresi kadınlarda 20 yıl, erkeklerde 25 yıl ve sigorta primi olarak 5000 prim süresi doldurup emekli olmak istiyorlar. En baştan beri Ayşe Hanım, sizin ekranlarınızda bahsettik, diğer televizyon ekranlarında bahsetmiş olduk.
Hı hı.
Toplamda 6 milyon kişiden bahsediliyordu. Bu 6 milyon kişi platform kurdu. Hatta siyasi parti mitingleri gibi mitingler düzenlendi ama 6 milyon kişi bu etapta yok aslında. Sayın Vedat Bilgin buna ilişkin açıklama yaptı. İlk etapta bu iki şartı, yaş şartı ortadan kaldırılırsa bu iki şartı yerine getiren kişinin sayısı 1,5 milyon kişi. Eğer Aralık sonuna kadar da bu süreç devam ederse 2 milyona yaklaşacak. Yani aslında 1,5 milyon kişinin şu andaki sorunu bu. Gelecek sorunu değil. Ve bununla beraber de EYT sorunu çözerken diğer mağduriyet önüne geçilmesi lazım. Nasıl? Şimdi EYT ile alakalı bir beklenti oluştu. Vatandaşlarımız şimdi şu anda E-Devlet sistemine girip yapıp yine aynı şekilde SGK sistemine giriş yapıp ben ne zaman emekli oluma bakmalılar Ayşe Hanım.
Hı hı.
Siz de bahsettiğiniz borçlanma nasıl olacak diye.
Evet.
E-Devlet uygulamasına bakacaklar. Prim gün sayıları 5000 prim gün sayısından daha azsa eğer bazı borçlanmalar mevcut. Bunlar neler? Askerlik borçlanması var. Kadınlar için doğum borçlanması var.
Hı hı.
Yurt dışı izin borçlanması var. Yine tabiplerin yurt dışına geçirdiği eğitim sürelerinin borçlanması var. Siyasi nedenlerden dolayı istifa edip tekrar geri dönenlerin o dönemdeki borçlanmaları var. Tutuklu hükümlerin yine suçsuz olduğu ortaya çıkarsa bu dönemi geçirdikleri, tutuklu hükümünü geçirdikleri dönemin borçlanması var. Yine avukat stajyerlerin borçlanması var ve memurların ücretsiz borçlanması var. Bunun haricinde bir borçlanma söz konusu değil Ayşe Hanım. Biz dün TRT Haber yayınımızda da aynı şekilde bahsettik. Her nasıl kıdem tazminatına ilişkin devletimiz burada evet işverenin bir isteği vardı. Tam da asgari ücretle alakalı bir görüşme sürerken evet dedi kıdem tazminatı ödenmesi noktasında işverenlere kolaylık göstereceğiz. KGF kredileri sunacağız işverenlerimize. Bu şekilde ödeyecekler dediği gibi yine aynı şekilde vatandaşlarımızın eğer eksik prim sayısı varsa ve çalışma durumu yoksa, çalışamayacaksa, yaşı ilerleyse, iş bulamıyorsa, eğer makul bir sene tutmak şartıyla 500 gün kalan, 750 gün kalan kişilere de ayrıca bir borçlanma imkanı tanınmalı. Ve tanınmakla beraber bu kişiler çalışma hayatında olmadığı ve maalesef ki para kazanmadığı için de kendilerine yine aynı şekilde düşük faizli borçlanma imkanları tanınabilmeli Ayşe Hanım.
Hı hı.
Yine bir başka sorun, buyurun.
Buyurun buyurun, siz anlatın, sonrasında gelen soruları ben sorayım.
Yine bir başka sorun da EYT alakalı stajyerlerin ve çırakların sorunu var Ayşe Hanım.
Evet.
Stajyerler ve çıraklar 2 milyona yaklaşın sayıyı ifade ediyor bizim için. Burada iş hayatına başladıklarında, ilk stajyerlik başladıklarında işverenler tarafından bunlara kısa dönemli sigorta primi yatırıldı. Bir de uzun dönemli sigorta primi var. O da bizim çalışma hayatında olduğumuz gibi yatırılan sigorta primleri aslında. Kısa dönemli sigorta primleri neler? İş hastalığı, meslek hastalığı ve hastalık primleri. Uzun dönemler ama emeklilik, maluluk, yaşlılık. Bu uzun dönemli sigorta primlerindeki emeklilik primleri yatırılmadığı için kendileri adına emekli olamıyorlar. Yani o çalıştıkları dönem için herhangi bir sigorta primi yatırılsa dahi kabul edilmiyor. Onlar da şöyle bir istekte bulunuyor stajyerler ve çıraklar. Bize uzun dönemli sigorta prim borçlanma imkanı tanınsın. Biz de bunları borçlanalım. Hem de hazineye bir katkımız olsun ve biz de bununla beraber emekli olabilelim. Yine aynı şekilde Bağkurlar ihya sorunu var. İhya demek canlandırma demek. Daha öncesinde eğer bir sigorta girişi var ve herhangi bir şekilde sigorta primi yatmadıysa vergi dairesi sigorta tarafından bu sigorta abonelikleri sona erdirilmiş.
Hı hı.
Mükellefiyetleri sona erdirilmiş. Bunların tekrar ihya edilmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde Bağkurlar 2008 yılı öncesinde vergi kayıtları var ama vergi dairesinin Bağkur'a sigortayı bildirmemesinden dolayı Bağkur primleri yatırılmış gözükmüyor. Bunlar da bir sorun. Ayşe Hanım, aslında bu çalışmanın uzun sürmesinin tek nedeni şu. Bir çalışma grubu kuruldu. Değişik modeller konuşuldu. Hollanda modelini konuştuk, Finlandiya modelini konuştuk, daha ne olabilir konuştuk. Ama Sayın Vedat Bilgin buna ilişkin bir açıklama yaptı. Biz de ne Hollanda modeli ne Finlandiya modeli, Türk modeli uygulayacağız dedi. EYT sorunu çözülürken, çeyrek asırlık bir sorun çözülürken devletimiz de buna ilişkin çok ciddi bir önemli adım attı.
Hı hı.
Diğer mağduriyetin önüne geçilmesi lazım. Yine aynı şekilde 5000 prim yükselirse SSK'lar emekli olacak ama şu anda Bağkur emekli sandıkları kadınlarda 7200, erkekler 9000 prim yükselirse emekli oluyor. Onlar da yine davalaşma suretiyle bunu yargı yoluna taşıyabilirler. O yüzden bütün sorunun ortadan giderilmesi gerekiyor. EYT düzenlemesi sorsa da sigorta sistemlerinin basitleştirilmesi ve tek düzeye indirmesine ilişkin bir çalışmalar bekliyoruz.
Hı hı. Evet tabii siz de söylediğiniz çalışmanın uzun sürmesinin de sebepleri var ki Bakan Bilgin de burada en geniş kapsamlı çalışmayı yapacaklarını söyledi. Aslında bu da acaba bu açıklamada daha fazla kişinin yararlanabileceği anlamına mı geliyor ve gelen sorular tabii bunlar ne kadar netleşti bilmiyorum ama yine izleyicilerin de merak ettiği soruları size yöneltmek istiyorum.
Tabii cevaplayalım.
Mesela bunlardan bir tanesi EYT'den yararlanmak için iş yerinden istifa etmemiz gerekir mi? Borçlanma yapmalı mıyız? Bu soruyu cevapladınız ama işte EYT'den yararlanmak için istifa etmek gerekir mi? Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi oldu bu süreçte. Yine sürece ilişkin bununla birlikte neler söylersiniz?
Tabii kesinlikle istifa etmeleri gerekmiyor. Emeklilik şahsa bağlı bir haktır. Vatandaşımız E-Devlet üzerinden emekli olduğunu gördüğü anda sigortaya gidip bildirgede bulunabilir. O bildirgeyi alıp iş yerine koyacak, iş yerine getirecek. Bununla beraber de emekli olabiliyor. Ve aynı şekilde işverenin de zorunlu emekli yapma gibi bir hakkı da yok. Yani kişi emeklilik hakkını elde ettiği zaman, emekli olabildiği zaman işveren tarafından da aynı anda kıdem tazminatı ödenmesi gerekiyor. Herhangi bir zorunluluk, herhangi bir şart koşma yok Ayşe Nur Hanım.
Hı hı. Peki şimdi EYT'ye ilişkin eklemek istedikleriniz var mı? Çünkü asgari konusuna da geçeyim istiyorum yavaş yavaş.
Sorular varsa ekleyelim, yoksa asgari ücrete geçebiliriz.
Tamamdır. Asgari ile ilgili de tabii yine Bakan Bilgin'in açıklamasında gündemindeydi. İşte hem işverenlerin beklentisi 7.000 lira civarına çıktı dedi açıklamasında. İşçilerin beklentisi 7.500 lira asgari ücret alan işçilerin. Asgari ücretli olmayanların da 7.600 civarı çıktı diye beklentileri de paylaştı Bakan Bilgin. Ama tabii burada temsilcilerin açıklamaları var, beklentiler masada ama tabii somut bir rakam henüz söylemek mümkün değil. Bu sürece ilişkin neler bekleniyor? Sözü size bırakayım, buyurun.
Bakın, Çalışma Bakanlığı bu dönemde çok önemli bir uygulama yaptı. Asgari ücret o kadar konuşulmaya başlandı ki hatta asgari ücret enflasyonu oluştu memlekette. Öyle rakamlar var ki 9500, 10.000, 10.500, 11.000 bu rakamlar algı yönetmeye ve manipülatif söylemler olarak adlandırıyoruz biz bunları. Neden? Şimdi eğer bu rakamlar gerçekleşmezse eğer vatandaşlarımız ve asgari ücretlerimiz bir beklentilerinin suya düşmesi olacak, hayallerin suya düşmesi olacak. O yüzden asgari ücretle alakalı Çalışma Bakanlığımız bir anket düzenlemesi yaptı Ayşe Hanım. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi işverenler tarafından çok detaylı bir araştırma, herkes soruldu.
Detaylı bir araştırmada.
Akademisyenler tarafından yapıldı. 7.000 lira işverenler tarafından istenen, asgari ücret tarafından istenen rakam da 7.630 TL ama kamuoyu açısından sorulduğunda 7.845 TL rakamı ortaya çıktı. Biz Ayşe Hanım az önce bahsetmiş olduğum üzere çok fazla yüksek asgari ücret belirlenmesinin enflasyon sebebiyet vereceğini düşünüyoruz. Yine aynı şekilde devlet yetkililerimizde buna ilişkin açıklamaları var. Asgari ücretin enflasyon sebebiyet vermeyecek bir düzeyde oluşmasını bekliyoruz diyorlar. Ve aynı şekilde sabit dar gelirli ve sabit orta gelirinin enflasyon karşısında erimeyeceğini, ezdirilmeyeceğinden bahsediyor. Yine aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması var. Ne dedi? Ayakları yere basan bir düzenleme yapacağız dedi. Aslında bu işin matematiği belli Ayşe Hanım. Asgari ücret belirlenmesinde herhangi bir kıstas yok. Yani burada bir masa etrafında işçi ve işveren temsilcileri toplanıyor. Devlet burada komiser vasfıyla burada ve tarafları bir araya getiriyor. Bu noktada tamamen bir pazarlık usulü söz konusu. İşçinin bir isteği var, işçinin bir isteği var. Ama öyle bir olağanüstü dönemden geçiyoruz ki pandemi döneminden beri bütün dünya etkileyen bir enflasyon dalgasıyla beraber bizim ülkemizde maliyet enflasyonu etkilendi.
Evet.
O yüzden bütün halkımız enflasyon karşısında bir nebze olsa ezildi. Burada bizim 2825 TL'de 2021 sonu asgari ücretimiz. O dönemki enflasyon %34 iken 16 puanlık fazla bir artış, yani sosyal refah payı artışıyla %50'lik bir artış yapıldı. 4253 TL'ye geldi. Yine aynı şekilde 2022 yılı içerisinde enflasyon hızlı bir şekilde seyredince yukarıya doğru sene ortasında tekrar bir zam yapma gereği hasıl oldu. Bu da enflasyonun %42 iken Haziran ayı sonunda %30'luk bir artış oldu. Yani bizim asgari ücretimizin 12 puanlık almadığı bir enflasyon farkı var. Yine aynı şekilde sene sonuna gelecek olursak Merkez Bankası'nın beklenti anketi %65. Ama bize göre %70 ila 75 arasında aşağı çıkmayacak enflasyon. Yani son 6 ayın enflasyonu %30'a kabul edersek, 12 puanlık asgari ücretlerin almadığı bir enflasyon farkı olduğunu düşünürsek en az %40'lık bir artış kapıda zaten.
Şu an itibariyle 5500 TL olan asgari ücret %40 artarsa 7700 TL, %45 artarsa 7975 TL, %50 artarsa 8250 TL. Muhalefetin de yıllardan beri buna ilişkin bir söylem vardı. Açlık sınırı altında bir asgari ücret olmaz. Evet, olmaz. O yüzden işveren tarafı da açlık sınırının altında biz pazarlık masasına oturmayacağız dedi. Benim tahminim 8000 TL sınırından psikolojisinin geçileceği, 8000 ila 8250 TL arasında bir asgari ücretin belirleneceğidir. Ama Ayşe Hanım, sadece asgari ücretle alakalı düşünmeyin bunu. Tüm ücretler bu artışı bekliyor. Yani özel sektördeki diğer ücretler de kendilerine asgari ücretle yapılacak artış kadar olmasa da bir artış bekliyor. Yine aynı şekilde bunun çok fazla bir artışla ücret fiyat sarmalına girmemesi gerekiyor. Yani ücretler artıyor, fiyatlar artıyor, ücretler artıyor, fiyatlar artıyor. Bu da enflasyon sebebiyet verir. O yüzden çok önemli bir denge söz konusu. İnşallah sürecin sonuna gelmiş durumdayız. Ve bir sorun daha var şu anda. Asgari ücretler üzerindeki vergiler alınmıyor Ayşe Hanım, bildiğiniz üzere. Burada tarifeye erken girme sorunu var.
Evet.
Tarife erken girerseniz ne oluyor? Hep kamuoyunda duyduğumuz şeyler. İşte 6. ay itibariyle ben vergi dilimine girdim deniyor ve ücretler düşüyor. Bu ücret dilimine ilişkinde ya ücretlerin vergilendirmesinin tek bir orana bağlanması ya da o tarifenin yükseltilmesi gerekiyor.
Hı hı. Bu arada çok önemli bir noktanın yine altını çizdiniz. Tabii Bakan Bilgin de yaptığı açıklamada hatırlatmıştı. Asgari ücretin belirlenmesi sadece asgari değil, beraberinde gelecek işsizlik, stajyer ücreti ya da özel sektörde çalışanlar gibi pek çok ücreti beraberinde getirecek ve yine çok önemli bir noktanın daha altını çizdiniz. Asgariye çok yüksek getirelim, diğerleri de o oranda her şeye zam gelsin gibi bir algı oluştu artık vatandaşta.
Kesinlikle.
Bu arada bu durumda da görüşünüzü almak isterim. Örneğin işte Bakan Bilgin de söylemişti 9-10 gibi rakamları işte çok ütopik ya da gerçekten uzak buluyorum gibi bir açıklaması vardı Bakan Bilgin'in. Ki vatandaş kamuoyunda da evet asgari 10 olursa her şey yine iki katı zamlanacak gibi bir algı oluştu. Bu noktada neler söylersiniz diyeyim, sonrasında veda edelim.
Ayşe Hanım, bu rakamlar hayatın olan akışına aykırı. Vatandaşımız şunu tecrübe etti. Sene ortasında yapılan zamla, evet bunun bir geçici zam olduğunu zaten Sayın Cumhurbaşkanımız belirtmişti ve asıl zammın Ocak itibariyle yapılacağını söylemişti. Vatandaşımız şunu gördü. Eğer asgari ücret fazla artarsa zaten fiyatlar da arttığı için maaşları eriyor. Ve maalesef bizim bazı işverenlerimiz kötü niyetli olarak, biz şu anda bu rakamları konuşuyoruz ya, ellerine hesap makinesi almış şu anda mallar üzerine fiyat artışı yapmış durumdalar. Burada devletimizin denetim mekanizmalarını aktif bir şekilde işletilmesi gerekiyor. Fahiş fiyatlarla mücadele kapsamında. O yüzden asgari ücret dengesi çok önemli. Hem kayıt dışına sebebiyet vermeyeceksiniz, hem de asgari ücretinin enflasyon karşısında ezilmemesine sebebiyet vereceksiniz. Burada asgari ücretin çok fazla artırılması artık giriş ücretinin kalkması demek. Yani ortanca ücretin kalkması demek.
Şu anda asgari ücret üzerindeki vergiler alınmıyor. Daha sonra arttığı zaman asgari ücret üzerindeki vergiler alınmayacaktır tahminimiz üzere. Beklentimiz üzerine de aynı şekilde. İşverenler herkese asgari ücretle çalışabilecektir. Yine bu burada bir haksızlığa sebebiyet verecek. Yine aynı şekilde kayıt dışılığı da getirir. O yüzden asgari ücretin düzeyi çok önemli. 8 ila 8200 TL arasındaki rakam şu anda işçi ve işverenlerin fiyatladığı bir rakam ve beklentini karşılayacak bir rakam Ayşe Hanım.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.